Antik su yolunun altından geçip Lefke Kapı'ya geliyoruz. Gerçekten o kadar güzel ki. Lefke Kapı'nın ihtişamlı surları. Çok güzel. Çok etkileyici. Bugün pazar olduğu için turlar var. Biz gezdiğimiz yerlerin tümünde turlar gördük. Ben bir tane video çekip bir resim çekene kadar tur rehberleri hemen turistleri hareket ettirdi. Çok hızlı geziyorlar. Buraları tarihi, turistik yerleri gezmek isterseniz imkanınız varsa kendi imkanlarınızla gezin. Çünkü turlar çok seri hareket ediyor ama anlatımları da güzel. Her yerin kendine özgü hikayesini rehberler daha güzel anlatıyorlar. Biz Google'dan araştırdığımız kendi bilgilerimizle devam ediyoruz. <laughs> Google sağ olsun. Lefke kapısının üzerindeki kabartma taşlar. Ne olduğu çok anlaşılmıyor ama koyunlar var, insanlar var. Şu tarafta da asker insanlar. Askerleri betimlemişler sanki. Bir miktarı kalmış. Lefke kapısının kapıdan içeri giriyoruz. Kapıda bekleyen bizi askerler yok. <laughs> Özgürce. Evet. İlk kapıdan geçtik. İkinci bir sur daha var. Evet. Askerlerin bekleme noktası. Burada seyyar rehberler var. Belli ücret karşılığında kişilere hizmet veriyorlar. Yine askerlerin kapıda bekleme noktası. İlk kapıdan geçtikten sonra ilk kapıyla ikinci kapının arasında bir yol var.
O yoldan biraz ilerlemek istiyorum. Çünkü orası da çok güzel. İki kapının arasındaki boşluk. Böyle İznik'in etrafı boyunca gidiyor. İznik her geldiğimde beni inanılmaz büyülüyor. Ama ben yeterince hak ettiği değeri gördüğüne inanmıyorum. O kadar kıymetli bir büyüsü var ki ve bu surlar başka bir yerde görmedim bu kadar sağlam. 3 aşamalı kapıları. Diğer surların orada
İlk sur. Karşıda gördüğünüz gibi.
atölyeler var. Bu sur daha temiz en azından.
İçeriği bakın normalde bir Roma sistemi olsa altta bir tane kaide, üzerinde gördüğünüz gibi yuvarlak taşlar birleştirilmiş.
Çok güzel. Çok güzel. Bir tur ekibi var.
En üstteki kilit taşını burada çok daha rahat göreceksiniz. Ortada gördüğünüz gibi kilit taşı bu. Ama burada dikkat ederseniz ortada bir tahta var. Demek ki Osmanlı'nın eli değmiş. Yani bir palas sistemiyle güçlendirme yapılmış kubbenin üstüne. Kiremitlerle devam edilip ona bir kilit taşı yapılmış ama ortaya bu sefer bir harç yapılmış. Bu harç nispeten yumurta ve şey diyoruz ama tam Horasan harcı değil. Yeni olan harçlardı. Peki dış surlar amaç ne? Dışarıdan herhangi bir şey geldiği zaman görebilmek. Kim görecek? Şu sağ tarafta sol tarafta gördüğünüz merdivenlerle çıkılan kapılar var ya. 7'şer tane askerin kaldığı yerler onlar.
7 asker.
Askerler orada nöbet tutuyorlar. Dışarıdan gelen herhangi bir şey olduğu an itibariyle içeri haber veriyorlar. İçeri haber verildiğinde zaten burada var olan bekleyen iki tane asker ilk iş şu ikisinin arasında bir oyuk var, görüyor musunuz? İki taş arasında. Oradaki demiri aşağı indiriyor. Buradan insanlar girmeye çalışsa bir bir girebilirler. Zaten mızraklı istediğiniz gibi öldürürsünüz. Kolay kolay içeri girmiyor falan.
Bu kapının arasında bir oyuk var.
Ha, sadece savaş mı?
Bu aradan inen demir tehlike anında direkt kapıyı kapatıyormuş.
Hayır. Dışarıdan birinin içeri girmesini istemeyiz. Ticaret yaparken ticareti üzerinden kazanç sağlamak istemeyiz.
Rehberden faydalandık. Yok.
Var olduğu bazilikayı göremez. Peki ne zaman
Adam bazilika diyor. Burada bazilika mı varmış hayatım?
Burada şey, su kanalları var ya.
Ha, onu mu anlatıyor?
Aha, su kanalları geliyor. Bak şurada şey var. Dağıtım yeri gibi bir şey var.
Ha, onu.
Şimdi burada ben önce geldiğimde bir yerli <coughs> yukarıda bir köyden geliyormuş.
Su akıyordu sanki, değil mi?
O zaman adam demişti böyle.
Üçüncü kapıdan çıkıyoruz. Bir kapı geçtik, iki kapı geçtik. Ve üçüncü kapı. Üçüncü kapıyı da geçip İznik. Kapının girişinde
Suyu bıraktı suyun.
evet, su kanalıyla gelen suyun deposu buradan şehire dağıtılıyormuş. Kapıdan geçtikten sonra Lefke Kapısı'nın tarihi su kemerlerinin suyunun depolandığı ve şehre dağıtıldığı çeşme. Kapıyı İznik'ten tekrar dışarı çıkıyoruz. Birinci kapıdan, çıkış kapısından çıktık. İkinci kapıya doğru ilerliyoruz. Lefke Osmaneli tarafı. Evet, ikinci kapıya gelince tekrar şehirden çıkış tarafında askerlerin nöbet bekleme yerleri. Tekrar askerin nöbet bekleme yeri. Evet, dışarıdan bir tehlike geldiğinde yukarıdaki demir kapının ineceği bölüm. İkinci kapı, orta kapı. Evet, İznik'e gelirseniz görmeniz gereken ilk kapı Lefke kapısı. En güzel burası kalmış. Ve son kapı. Buradan direkt dışarı çıkıyorsun. Kapıların arasında yollar var.
Ve Lefke kapısının üstünde ahşap destekleme var. Bunlar Osmanlı zamanında yapıldığı söyleniyor. Tekrar dışarı çıktığımızda tarihi su kemerlerini görüyoruz. Çok etkileyici. İznik Lefke kapısı. Tekrar üç kapı dışarıdan görünüyor. Ne yazık ki gözün gördüğü güzelliği kamera kaydedemiyor. Görmek lazım. Kapının içinde mağara var. Penceresi olan oda şeklinde kubbemsi. Kapıların ne kadar geniş olduğunu buradan anlayabiliriz. 3 metreye 3 metre kocaman bir mağara var. Tabii yuvarlak şekilde. Çapı 3 metre.